Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Takan. Bugün yanımda Zeynep Beyza var. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Hoş geldiniz Zeynep Beyza.
Hoş bulduk.
Burayı suyla falan döşedik arkadaşlar. O zaman parkurumuza başlayalım.
Başlayalım.
Bu level 1 çok güzel bir parkur. Evet. Level 1 burası, gel.
Bu.
Oo, görünmez blok mu var?
Aa, düştüm.
Ya abi uyuz.
Parkur ustası düştü.
Yok, ben de düştüm.
Ben yeni baştan.
Ne? Oha! Oha!
Sen de suya düşeceksin, merak etme.
O gün. Ya çok uyuz ya. Nasıl parkur abicim?
Şu ağaçları koymasının nedeni ne ki?
Ya ağaçların çevresine böyle çimen koymuşlar ya. Aynen, bir de ağaçların koymalarına ne gerek var? 2 saat uğraştırıyorlar bizi. Şuradan dolaşacağım. Allah cezanı vermesin.
Ah ya, çok zor o ağaçlar.
Biz Creative'da mı oynasak?
Bilmiyorum, oynayalım mı?
Ya şu bütün bölümler mi öyle ki bekliyor tamam.
Ağaçları kazarız biz de.
He? Ya ağaçlardan değil de şey ya.
Ağaçları kazarız.
Çevresinden dolaşmak gerekiyor.
Aynen.
Çevresinden dolaşırken ah. Şaplak at Beyza. 1 2 3.
2, 3.
Allah cezanı vermesin ya. Ya neden öyle atıyorsun? Ters at.
Ben de düştüm. Şaplak.
Arkadaşlar parkur bebeleri geldi.
Yanmıyorum. Ha, öldüm.
Dünyanın en kötü.
Parkur bebeleri.
Ya ben güzel oynarım da işte onun çevresine.
Ağaçlar çok zor.
Ya creative yapıyorum arkadaşlar, creative'da görüşürüz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Creative'da oynayacağız. Evet, creative'da oynayacağız. Yanlış duymadınız.
<laughs> Noob'ların
<laughs>
Abi ya.
Şuralara şundan koyacağım artık, yani bıktım ya. Düş, bekle, baştan başlayacağız. Ben şunlara bir döşeyim de.
Düş dedin, düştüm.
Şunları döşe hadi.
Tamam.
Bir bölüm için uğraşan nooblar.
Na na na. Na na na. Diğerleri de öyledir şimdi ya.
Ben belki
Ha. Şunları suya atalım. Sonuçta noob olmayacağız değil mi?
artık noob değiliz.
Parkur ustası.
O da belli olmaz yani, ben kasıyor. Ben de bayağı bir kasıyor. Bayağı bir kasıyor.
Bazenleri aksi şeyler oluyor. Ya yeni baştan başlayacaktık hani.
Ben yeni baştan başladım zaten.
Ya ama beni beklemedin sen.
Ya buraya kadar geldim zaten.
Beni bekle.
Atladım.
Beni bekleyecektin ama.
Tamam bekliyorum hadi. Ne yapıyorsun?
Ya.
Geç oraya.
Ya.
Ben gidiyorum abicim.
Hayır.
Yok öyle bir şey.
Abi ama.
Parkur. The parkur. Bu arada suya düşünce kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ya uçtun sen.
Ne?
Niye uçuyorsun?
Açtım, geri baştan döneceğiz ama.
Hayır öyle bir şey yok. Mesela niye açtın? Niye uçtun?
Neye uç?
Arkadaşlar bu çok hileci.
Uçmadım.
Beyza uçtun. Nasıl geçtin o kadar çabuk ben daha oradayken? Hı? Nasıl geçtin? Hı? Nasıl geçtin?
Sen de uçtun.
Ben uçmadım. Hileci ya. Zaten bütün her şey bana geliyor ya. Çok kasıyor. Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videoya 200 like gelirse çok sevineceğim. Parkurun ikinci bölümü gelebilir.
İkinci bölüm değil mi bu? Ben gittim oraya.
Hey be. Dıt.
Ben diğerine başlayayım.
Hayır başlama. Ben seni bekledim.
Uf, üçüncü çok zora benziyor. <gasps>
Bak.
Kapı açılmadı.
Çünkü şalteri çekmemiş.
Çekti.
He. Ben bir daha çekiyorum. Bir bak.
Arkadaşlar, biz level 2 yapmıyor muyuz?
Kapı açılmıyor. Orası level 3 mü?
Kapıyı kıracağız evet. Level 3.
Bekle, burası level 2 ise.
Level 3 burada. Ha, açılmış.
Tövbe tövbe ya.
Ama.
Slime.
Ya.
Ya çok zor.
Slime yapmam ben ya. Üf. Görünmez blok var burada.
Ya slime hem bizi yavaşlatıyor. Değil mi? Hem de zıplatıyor.
Ya bu ne ya? Ben geçmem burayı ya.
Kapıyı açalım abi biz o zaman.
Slime'ına ben seni. Açtım. Ben slime oynamam arkadaşlar. Benden demesi. Hiçbir parkurda.
<laughs> Açılmadı.
Uy, en güzel bu bölüm bu bence.
Aynen.
En uslu bölüm. Ya.
Niye yanıyoruz?
Havle bela oldu. Oha, ruh mu lan bu?
Bilmiyorum. Ama bir şey diyeceğim. Rokumu yavaşlatmıyor.
Yavaşlatıyor.
Beni yavaşlatmadı. Ama yakıyor.
Ya niye yanıyoruz? Ama ya yanıyoruz ya.
Geçtim. Kapıyı da açtım.
Anladık, kapıyı açtım.
Boşuna gitme o yüzden.
Ama parkur yapmam gerek.
O slime var burada.
Yine mi?
Hayır.
Slime ne? O zaman başka bir şey yok ki slime.
Yaratık olarak slime.
He.
Ve sıra. Ne? Ha, bunu yapmışız. Ben ne yapayım abi? Sonuncu level. Kapı açmadı. Ah.
Bekle ve çekerim.
Çok güzel.
Kapı açıldı mı ki?
Açık.
Şimdi açıldı mı?
Açık.
Ya beni bekle.
Zaten düştüm.
Beklemeden yapma. Kaça gidiyoruz?
5.
Biz 5 burası. Ha, burası level 3. Level 5.
O.
Finalmiş burası.
Aynen.
O zaman burada düştüğünde en baştan başla. Ya uçtun.
Ya düştüm.
Tamam da atlayamadın.
Geri gel.
Buraya gel.
Geri geldim.
Buradan nasıl atlayacağız arkadaşlar?
Aa, atlanmıyor. O ses ne?
Bilmiyorum. Hadi atladım, yemin ederim ki atladım.
Atlanmıyor.
Hilesiz. Bak şuradan atlayacaksın. Köşeden bak şuradan.
Buradan.
Hı hı, oradan atla. Tövbe. Bunda düşersek en baştan başlayacağız ha.
Hadi. Ah.
En baştan başlayacağız ha.
Sen de mi düştün?
Evet ben çoktan. Ya benim çok kasıyor ya. Kasma ya.
Ya çok kasıyor.
Ah.
Buradan nasıl atlanıyor? He?
Bilmiyorum ki.
Bakacağım sana. Acaba nasıl atlıyor? Nasıl atlıyorsun?
Bilmiyorum ki, atlayamıyordum.
Hadi. Ya Allah cezanı vermesin ya. Bak uyuz oldum, geçeceğim bak şimdi bak. Ya uyuz oldum, geçeceğim ya. Burası nedir ya? Adamca bir parkur verin ya.
Final. Final değilmiş ki bu.
Hop, ne yapıyorsun? Ne oluyor sana?
Ya.
Ne oluyor? Gel oraya. Atlayamadım. En başa mı gidiyoruz?
Ha?
Allah cezanı vermesin.
Kendin koydun bu kuralı.
<laughs> Ya buradan geçemiyorum ben. Buraya geçeceğim ya.
Hayır ya, ben de geçerim.
Ama ben buradan geçemiyorum.
Ben de geçeceğim.
Tamam geç. <gasps>
Git yanı başa. Ben de burada yana kaydım.
Ne yapıyorsun?
Ne yapıyor?
Yana kay, başa geç abi, bana ne?
Hayır kaymadım. Az önce yana kaydım dedim.
Bana ne, başa geçiyorsun?
Ya,
Ben burada geçeceğim. He düştü.
ama sen hep geçiyorsun. Ben de geç.
Neyde geçiyorum ben hep? Geçtim. Ya buradan atlanmıyor. Oha buradan atlanmıyor ya.
Ya <laughs> küçücük bir noktayla düştüm ya.
O zaman geçemezsek artık bitireceğiz çünkü 15 dakikadan uzun videolar yüklenmiyor. Bak gaza geleceğim şimdi. Buraya geçemiyorum zaten. Dene dene geçemedik.
Ha ben şurada düştüm.
Nerede?
Şu noktada.
Ya bir şey göremiyorum senden dolayı. Dolayı. Na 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 na. Na na.
Ne?
Niye oraya blok koydun? Ha?
Koymadım.
Yemin et.
Yemin ederim.
<laughs>
Ama ya.
Atlanmıyor değil mi?
Aynen. Oraya bir blok koyalım.
Buradan atlayamıyorum zaten. No, I don't. Ya uçarak niye geçiyorsun?
Ya düştüm.
Biliyoruz.
O zaman niye uçarak geçiyorsun?
Tövbe tövbe. Nerede düştük ya?
Burayı zaten
Sen atlayabiliyorsun ki oraya.
atlamayacağım.
Ben burada atlayamıyorum.
Ya en sondayım.
Atlayamadın mı? Bekle şimdilik seni gözetleyeceğim. Loy. Lay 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 lay. Lay lay lay. Zeynep cesaretini topluyor. Lay. Lay lay. Lay lay.
<laughs> Ya ama ya.
Arkadaşlar o zaman videoyu burada sonlandıralım mı? Son bir kez daha deneyeceğim.
Hop sen niye oradan geldin?
Nereden, ben oradaydım ki?
Ha burayı atlamıyorduk zaten.
Atlayamadım. O zaman arkadaşlar videoyu burada bitiriyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Atladım.